Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin, amin, amin. Bugünkü dersimizin konusu. Evet, cehennem ateşi kime haramdır? Buna bakacağız. Öyle insanlar var ki o güzel ahlaklarıyla cehennem onlara haram oluyor. Bununla ilgili Ali bin Mesud radıyallahu anhu kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ela uhbirukum bimen yahrumu alen nar o bimen tahrumu aleyhin nar. Tahrumu ala kulli karibin heyyinin leyinin sehil. Demek üç sınıfa cehennem onlara haram oluyor. Yani onlar cehenneme girmezler. Kimler bunlar? Karib, heyyin, leyin, sehil. Bu hadis Ravahu Tirmizi ve kâle hadisun hasen. Evet, ravisi Tirmizi'dir. Bu hadise hasen demişler. İbn Mes'ud, Allah ondan razı olsun, rivayet ettiğine göre Resul-i Ekrem Aleyhisselam şöyle demiştir. Size cehennem ateşine kimin haram olduğunu veya kime cehennem ateşinin haram olduğunu söyleyeyim mi? 1. Cana yakın. 2. Geçimli. 3. Yumuşak huylu. Evet. 4. İnsanlara daima kolaylık sağlayan kişi. Bu hadis Tirmizi kıyamenin sıfatında bahsinde geçer. Bunlardan işte dedik ya dört sınıf, dört sınıftan birincisi kimdir? Kullu karib. Her yakın. Ne demek? İnsanlara cana yakın olan. Yani sadakat ve samimiyetini fedakarlıkla insanlara gösteren, yardımda güzel muamelesinden dolayı insanların en sevdiği kimselerdir. Bu birinci kısımdır. İkinci kısım nedir? Kimdir? Kimlerdir? İkincisi heyyinin, yani mütevazi olan kimseler demektir. Çünkü Efendimiz ne diyor? Diyor ki men tevada'a rafahullah.
Özellikle ruhamâ beynehum, müminler birbirine karşı mütevazi ve şefkatli olmalıdırlar. Üçüncüsü, leyyinin hüsnü muamele sahibi, yani daima güzel muameleye, hangi makamda olursan ol, güzel ahlak, güzel muameleye daima talip ol. Allah da, Cenab-ı Hak da ne yapsın? Yani seni cehennem ateşi senden ne yapsın? Haram eylesin. Hüsnü muamele çok önemlidir. Güzel muamele. Evet. Hani hadis-i şerifte yine var ya diyor, ben güzel ahlakı tanımlamak için gönderildim. Dördüncüsü, sehlin. Sehl ne demek? Yani müjdeleyici olun, nefretçi olmayın. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. İnsanların ihtiyacını yerine getiren, onların işlerinde kolaylık gösteren kimselerdir. Bu yukarıda zikredilen taifeler, üç taife, cehennem ateşinin kendilerine haram olduğu kimselerdir. Cenab-ı Erhamur Rahimin bizleri bu taifelerden eylesin. Amin, amin, amin. El Fatiha.